Merhaba geçenekler, ben Ekrem Pehlivanoğlu, spor uzmanıyım. Bugün sizlerle basketbolda tarihi sürecinden, tanımından birçok bilgiler sunacağım. Hep beraber umarım basketbolun en inceliklerini, en güzel detaylı bir şekilde sizlere sunup bilgilendireceğiz. Evet, basketbol nedir diye soru sormak gerekirse birçoğumuz basketbol klasik tabiriyle sepet sporu diye geçiyor. Ancak basketbol 5 kişilik iki karşıt takımdan oluşan ve 3.05'lik bir potaya atış yapılan ve sayı üstünlüğü fazla olan takımın galip geldiği bir spor oyunudur. Basketbol aslında sadece bir spordan çok aynı zamanda takım oyunu ile birlikte kişilerin kişisel gelişimini, zihinsel ve fiziksel gelişimine katkı sağlamaktadır. Basketbolun tanımının dışında birçok tanım da mevcuttur. Ancak size sadece yüzeysel şekilde geçip diğer konulara geçmek istiyorum. Bunlardan da basketbol tarihinden biraz bahsetmek istiyorum. 1891 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde Dr. James tarafından icat edilip aslında beyzbol ve atletler için kışın bir hazırlık aşamasıydı. Şeftali sepetinden yapılarak sepetin içerisinden top atıldıktan sonra 3 metrelik bir atışta atıldıktan sonra genellikle bir oyun olarak yapılıyordu karşılıklı. Daha sonra bunu modernize edip bir şekilde günümüze kadar gelmiştir. Amerika'dan sonra Avrupa'da ve birçok ülkelerde yayılmıştır. Basketbol genellikle Avrupa ve Balkanlar ülkelerinde daha çok yaygındır. Özellikle Sırbistan, Bosna Hersek gibi birçok ülkelerde aktif olarak neredeyse bütün sokaklarda oynanmaktadır. Türkiye'de ise gelişi genellikle 1900 yılların başında denk gelmektedir. İlk basketbol maçı Cağaloğlu Öğretmen Lisesi ile Amerika'dan kurulan öğrencilere karşı yapılmıştır ve günümüze kadar devam etmiştir. Türkiye'de de basket inanılmaz derece gelişmiştir. 2010'da dünya ikinciliğimiz mevcuttur. Türkiye'de düzenlenen. Finalde Amerika Birleşik Devletleri'ne mağlup olmuştur. Aynı zamanda Avrupa ikinciliği, takım bünyesinde Fenerbahçe'nin Euroleague şampiyonluğu da mevcuttur. Basketbolda Türkiye'de en çok sevilen ikinci spor branşıdır. Oyun alanları sahalarına gelirsek, oyun kurallarına gelirsek, oyun saha ölçüleri ise 28'e 15'tir. Yani 28 genişliğinde 15 enindedir. Potanın yüksekliği az önce belirttiğim gibi 3.05'tir. Çapı ise çemberin 45 santimetredir. Elimde görmüş olduğunuz basketbol topunun ağırlığı FIBA'nın standartları ölçüsünde 550 gram ile 650 gram arasındadır. Ama genellikle günümüzde 567 gram ile 580 gram arasında kullanılmaktadır. FIBA'nın oyun standart ve kuralları nelerdir diye soracak olursanız FIBA'nın oyun standartları genellikle 4x10, 4 periyot şeklinde oynanıyor. Birinci periyot 10 dakika, ikinci periyot 10, 3 ve 4 10'ar dakikadan sonra müsabaka sona ermektedir. Ancak burada şöyle bir durum vardır. Herhangi bir faul, olumsuzluk durum esnasında, centilmenlik veyahut da istenmeyen durumlarda oyun durabilmektedir. Her ne kadar 40 dakika gibi gözükse de müsabaka bazen 1-1,5 saati bulmaktadır. Periyotlar arası dinlenme aralığı 2 dakikadır. İkinci periyotta üçüncü periyot dinlenme aralığı ise tamamıyla 15 dakikadır. Eğer bir takım 5 kişiden oluşuyor demiştik. Ancak bench'te yani yedek kulübesinde ise 7 kişi oturmaktadır. Bu 7 kişi oyuna sürekli sınırsız bir şekilde girip gelmektedir. Ancak bir durum dışında. Eğer bir oyuncu 5 faul tamamlamış ise bir daha oyuna dahil olamamaktadır. O müsabaka için geçerli. Diyelim ki maç berabere bitti. Maç berabere bittiği zaman 5'er dakika uzatma devresi oynanmaktadır. Tekrar beraber bittiğinde 1-5 dakika ta ki bir takım üstün gelene kadar. Basketbolda sayılar 3, 2 ve 1 şeklinde. 3, çemberin dışarısından 6.25 metrelik alan içerisinden bazı kaynaklarda 6.75'e kadar çıkabiliyor. Bunlar FIBA standartları doğrultusunda belirleniyor. Oradan atıldığı zaman 3 sayı, içeriden atıldığı zaman 2 sayı, yalnızca bir durumda yani faul atışlarında atılırsa bir sayı üzerinden devam ediyor. 2 serbest atış şeklinde değişebiliyor. Basketbolda hangi sayı üstünlüğü kimde mevcut ise onlar daha fazla müsabakada hakim sayılmış sayılır ve müsabakayı kazanmış sayılır. Ancak özel durumlarda beraberlikte bittiği oluyor. Az önce beşer uzatma devresinden bahsettik. Ancak Euroleague'in veyahut da FIBA standartlarına belirlenen bazı turnuvalarda beraberlik durumda söz konusudur. Peki basketbolda en önemli teknik kısımları nelerdir diye soracak olursanız, basketbolda en teknik kısımlar pastır, şut, top sürme şeklinde değişiyor. Pas çeşitleri kendi içerisinde ayrılmaktadır. Göğüs pas, diğer bir tabirle chest pas, aynı zamanda bonus pas yani yerden çarptırarak atılan pas, yarım pas şeklinde veyahut da geriden atılan pas şeklinde birçok pas çeşitleri mevcuttur. Ama en çok kullanılan göğüs pas ve dediğim gibi bonus paslardır. Top sürme çeşitleri ise iki şeklindedir. Alçak dribbling ve yüksek dribbling şeklindedir. Alçak dribbling, alçak top sürme adından anlaşılacağı gibi, yüksek dribbling, yüksek top sürme. Alçak driblingde topu genellikle koruma, savunma yapan oyunculara karşı yapılan bir driblingtir. Yüksek dribling ise hücum esnasındaki herhangi bir rakip oyuncusu karşısında yok iken yapılan bir driblingtir. Burada bilmeniz gereken önemli kısım ise basketbolda tartışmasız şuttur. Şut eğer iyi atıldığı sürece basket olma yani topun sepetten içeri geçme olasılığı bir hayli yüksektir. Genellikle 90 derecelik açıyla atılır ve atıldığı zaman teknik doğru yapıldığı takdirde sayılar giderek artmaktadır. Genellikle geçmiş yıllarla bu seneki yılları kıyasladığımız zaman basketbolda daha çok savunma ağırlıklı durumlar söz konusudur. Ancak NBA'de, Amerika Birleşik Devletleri'nde daha çok şov amaçlı basketbol oynanmaktadır. Son Dünya Kupası'na baktığımız zaman da İspanya'nın dünya şampiyonu olduğunu, 2019'da Çin'de düzenlenen dünya şampiyonu olduğunu ve savunmanın daha ön plana çıktığını görmekteyiz. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu üstünlüğünün sona erdiğini hep birlikte görmüş bulunmaktayız.
Türkiye'de de basketbolun inanılmaz derecede rağbet gördüğünü, son dönemlerde başarının gelmesiyle birlikte neredeyse hemen hemen her okullarda potaların inşa edildiğini hep birlikte görmekteyiz. Diğer konulara gelecek olursak basketbolda gençlere faydası nelerdir? Hepimizin de kafasında yerleşen basketbol boy uzatır konusudur. Basketbolun boy uzattığı dair herhangi bir bilimsel veri söz konusu değildir. Sadece fiziksel gelişimi, kas dokularına, aynı zamanda kemik gelişimine katkı sağlamaktadır. Ve bizlerin en önemli kısımlarından biri basketbolu yaparak aerobik çalışması, yani o bol oksijenli ortamda fiziksel gelişimimize katkı sağlamaktadır. Aynı zamanda hepimizin de bilmiş olduğu gibi konsantrasyon, dikkat çekme gibi birçok özelliklerini yer edinmektedir. En önemli süreçten bahsedecek olursak basketbol için sadece spor olarak değil, aynı zamanda sosyalleşme adına da inanılmaz katkı sağladığını hep birlikte görmekteyiz. Evet genç yetenekler, bugün sizlere basketbolun tarihini, tanımını ve birçok özelliklerinden bahsettik. Sizlerle bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.